Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, tüm dünya gözünü Türkiye'ye dikti. Türkiye'nin büyük zaferi uluslararası basında yer aldı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu da kazanan Erdoğan'ın seçim zaferi uluslararası basında manşet oldu. Seçim öncesi Erdoğan'ı hedef alan The Economist, Erdoğan kaybedecek söylentileri abartılı çıktı ifadesini kullandı. Dünyanın gözü kulağı Türkiye'den gelen haberlerdeydi. yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerini resmi olmayan sonuçlara göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kazandı. Oyların yüzde elli iki virgül on altısını alan Başkan Erdoğan'ın zaferi yabancı basının da geniş yankı uyandırdı. Amerikan merkezli C N N International, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, pazar günkü ikinci tur oylamada muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu yenerek ve iktidarını üçüncü on yıla uzatarak Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazandı dedi. Wall Street Journal, Türkiye'de Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanma oranlarına meydan okudu başlığıyla okurlarının karşısına çıktı. Haberde ülkenin en uzun süre hizmet veren lideri ikinci tur oylamada rakibini yendi ifadesine yer verildi. Bloomberg, Erdoğan yirmi yıllık iktidarını uzatmak için muhaliflere meydan okudu başlıklı haberinde seçim zaferinden sonra ekonomi politikasına odaklanılıyor yorumuna yer verildi. Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonuçları tüm dünyada geniş yankı uyandırırken Amerikan merkezli Newsweek dergisinin internet sitesinde seçimlerle ilgili ilginç bir değerlendirme yapıldı. Türkiye'deki seçimleri Putin kazandı başlığıyla verilen seçim haberinde Erdoğan'ın seçim zaferiyle birlikte Ukrayna Savaşı'nın ardından bölgede oluşan statükonun devam edeceği de vurgulandı.